2026'da Türkiye'de büyük bir lider doğacak. Peki, bu kişi kim? Astrolojik veriler büyük bir değişimin yaklaştığını gösteriyor. Kaos, savaş, ekonomik krizler ve sistemin çöküşü. Peki, bu büyük dönüşümde kazananlar kim olacak? Hangi ülkeler güçlenecek? Hangileri çöküşe sürüklenecek? Dünyanın yeni liderleri kimler olacak? Muhalefet ve iktidarın geleceği nasıl şekillenecek? 2026'da Türkiye'de büyük bir lider doğacak. Peki, bu kişi kim? 2028'de dünya neden şok edici bir devrimle sarsılacak? Tüm detayları ve astrolojik verileri en net şekilde analiz ettik.
Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu yıl 26 Ocak
Önümüzdeki yıllarda yaşanacak olaylar şimdiden yazıldı. Kısa bir süre içinde YouTube kanalımda yayında. Bu bilgiyi kaçırmamak için hemen takip et ve bildirimleri aç.